Halil'in mektubunun kesinlikle okunmasını tavsiye ederim. Onlardaki iman, onlardaki Allah sevgisi, onlardaki millet sevgisi, ailelerine yazdığı mektuplar ortada. İnsan doğar, ölür. Bunun arasında yaşadıkları önemli. Nasıl yaşadıklarını, nasıl bir yaşam arzu ettiklerini oradan okumak lazım.
Selçuk Duracık, önce sen.
Gel kardeş, sarılıp helalleşelim. Hakkını helal et.
Helal olsun. Sen de helal et.
Selçuk, Allah'a gidiyorsun.
Biliyorum İmam Efendi. Elhamdülillah. Allahu Ekber.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Hakkını helal et Cellat Efendi.
Ya Allah.
Cellat kardeş, bir şey soracağım. Ne dedi sana?
Ben böyle insanlar görmedim. Ya hocam, komünistler bana devlete, dine küfrediyor, bunlarsa hakkını helal et diyor.